Ustam öncelikle bu lezzet için çok teşekkür ediyorum sana. Evet, biz Mahmut Usta, Mahmut Usta biliyoruz ama ekran başındaki izleyicilerimize de kendini bir tanıtmanı istiyorum. Bu lezzeti bir tanıt istiyorum.
Kahramanmaraş'ta dünyaya geldim. Meslek hayatım orada başladım. 1995 senesinde Denizli'ye geldik. Bu lezzetleri Denizli'de tatsın istedik.
Süper.
Evet.
Aslında baklava denildiğinde aklımıza bizim genelde Antep geliyor ama ben birçok Maraşlı usta tanıyorum ki bazı Antepli ustalara taş çıkartırlar. Bu lezzetler gerçekten çok böyle ender bulunuyor. Yani bakmayın biz işte şekerimizi yükseltelim vesaire diyoruz ama bunlar bayağı bildiğiniz damak şenlendiriyor aslında. Peki ben bu lezzetlerin sırrını da biraz bir ustamdan almak istiyorum tabii. Senden bir dinlemek istiyorum.
Tabii ki bu sevgiyle yapılacak bir iş. Yani severek yaptığın zaman daha çok haz alıyorsunuz. Malzemen çok güzel olacak. Ustalık çok güzel, enerji kendine vereceksin yani mesleğe. Vermezsen zaten bir sonuç alamazsın.
Peki sen baklava ustası diye mi geçiyorsun ustam? Yani diğer tatlarda vesaire falan hani böyle bir pastane geçmişi vesaire var mı?
Evet.
Sadece baklava üzerine mi yoğunlaştın hep?
Baklava ve dondurma üzerine. Ama şu anda tabii ki baklava sektörüne baklava yapıyoruz.
Dondurma?
Dondurmalarımız Kahramanmaraş'tan geliyor.
Oh süper.
Evet.
Oradan buraya Maraş'tan dövüle dövüle buraya Denizli.
Tabii tabii.
Ya şimdi diyoruz ki Türkiye'mizin her yöresinin, her farklı şeyin lezzeti sunuluyor. Ama istiyoruz ki bu lezzetler Denizli'ye de gelsin. Neden gelmesin, neden tadılmasın? Sayende de ustam insanlar güzel baklavalar yiyor, güzel dondurmalar yiyor.
Tabii.
Peki siz burada ne kadar zamandır varsınız? Yani ne kadar zamandır Denizli'ye faaliyet gösteriyorsunuz?
25 yıldan beri buradayım ben.
Oo, bayağıdır buradasınız.
Evet, ustabaşı olarak geldim. Daha sonra kendi iş yerimi kurdum. Öyle devam ediyoruz. Denizli bizi sevdi. Biz de Denizli'yi çok seviyoruz.
Peki baklavanın sırrı cevizde midir, fıstıkta mıdır? Ben bunu çok merak ediyorum. Cevizli baklava mı, fıstıklı baklava mı?
Efendim, fıstıklı baklava tabii ki ama Denizli'de geldiğim sıralarda cevizli tatlıyı çok seviyorlardı. Daha sonra fıstığa alıştılar. Şu anda fıstık tüketimi daha fazla Denizli'de.
Yani dedik ki cevizli baklava değil, fıstıklı baklava da iddialıyız, daha da iyi sevdiririz dedik.
Eskiye nazaran.
Bütün Denizli halkı artık fıstıklı baklavayı.
Evet.
Peki böyle püf noktaları var. Açtığınız zaman bir bakıyorsunuz ki baklavanın bir tarafından karşıyı falan görüyorsunuz.
Tabii.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
İstiklal Marşı'nı oku. Türk bayrağını gör. Kendi şeyini böyle resminde görebilirsin.
O kadar ince açıyoruz.
Tabii ince hassas, evet, soğan zarı gibi diyelim yani ona.
Peki bu neden yapılıyor? Yani daha çıtır çıtır olsun diye mi yoksa lezzetiyle alakalı bir durum mu? Neden yapılıyor peki bu?
Tabii. Yufka ince oldukça yemesi daha haz alıyorsunuz. Yani ağzınızda böyle Yani yerken böyle bir ayrı bir lezzet alıyorsunuz. Kalın olursa kalın hamurdan fazla bir şey haz alamazsınız.
Şerbet içine çektiği için değil mi?
Şerbeti içine çekecek tabii ki. Evet.
Bir de bir şey daha var ki şu son zamanlarda bu bezelye tozu yerine fıstıklar vesaireler böyle çok fazla ünlendi.
Buyurun. Evet.
Yani bir baklavanın bir ederi vardır her zaman. Bunu biliyoruz aslında bizler ama özellikle Ramazan bayramlarında böyle kilosu 50 liralık 20 liralık baklavalar satılıyor.
Evet.
Yani her baklavanın bir ederi vardır malzemesine göre.
Muhakkak tabii ki. Yani onlar zaten belli. 200 liranın altında biraz olduğu zaman şüphe duyacaksın. Yani onların tabii ki bezelyenin şeyi bellidir, fiyatı bellidir. Ama fıstık bugün 450 lira. 450 liraya alıp işlemek o da bir yani bir sanatkara yakışır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Evet.
Fıstığı nereden getiriyorsun ustam peki?
Antep'ten.
Oh, tam yerinden.
Evet. Tam yerinden getiriyoruz. Tereyağı Kahramanmaraş'tan.
Tereyağımız Kahramanmaraş'tan, fıstığımız Antep'ten, yufkamız ustamdan açtık da açtık.
Antep'ten aynı. Aynen öyle.
Bu lezzetleri önümüze sunduk. Ben dayanamayacağım. Birazdan artık bütün tepsiye dalacağım gibi düşünüyorum ama ustam bu tatlı sohbetin için çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Tezgah arkasına geçeceğiz. Biraz da izleyicilerimizin de gözü gönlü şenlensin. Denizli'ye geldiklerinde nereden tatlı baklavalarını yiyebilirler, nereden bu şahane lezzetleri yiyebilirler. En azından görsünler istedik. Peki bizler buradaki tatlı sohbetimizi sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mıdır?
Yani söylemek istediğim şu, yani kalite her zaman her yerde bulunmaz. Kalite yani bizim bir tecrübemiz var, bir geçmişimiz var. Bugünlerde malum fıstık fiyatları 450 civarında. Baklava da haliyle 250-300 lira olması gayet normal. Ya bu fiyatları müşterimiz yani bunu göz önüne alarak gelmesi lazım. Çünkü sonra bu gıda işi sıhhat bakımından da yani gıdayı seçeceğiz ki, iyi seçici olacağız ki bünyemize zarar verecek bir şey olmasın, madde olmasın içerisinde.
Tabii ki ustam, bakıldığı zaman aslında yediğimiz şeylerin kalitesi tabii ki de çoğu zaman fiyata vesaireye bakıyor. Neden derseniz organik şeyler yiyoruz. Aldığımız malzemeleri sizler kaliteli alıyorsunuz, kaliteli sunuyorsunuz ki biz de fiyat etiketini ona göre bilmemiz gerekiyor. Yani kalkıp da 20 liralık glikoz şurubundan yapılmış bir baklavayı sağlığımız için tercih etmek yerine 200 liralık bol fıstıklı, bol tereyağlı bir baklava yiyip dilimiz damağımız şenlensin isteriz tabii ki de.
Tabii ki. Haklısınız.
Sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Efendim dediğim gibi önümüze bu kadar lezzetler sunulmuşken buradan yemeden ayrılmayacağız. Size de aynı zamanda gözünüzü şenlendireceğiz. Denizli'ye gelin, damağınız da şenlensin diyoruz. Bizleri seyirde kalın, hoşça kalın efendim.